Hindistan'dan merhabalar. Evet, Hindistan'dayız. Çantamı aldım ve kayda bastım abi. Şu an nerede, nasıl, ne olduğunu hiç bilmiyorum. Şu an sim kart almam lazım, evet. Sim kart almamız lazım. Sim kartı nereden alacağım hakkında hiçbir fikrim yok. Burası çok garip yer ya. Hindistan hakkında hiçbir büyük bir araştırmam yok. Yok yani. Sadece Hindistan'ın pis olduğunu biliyorum ve çok kalabalık olduğunu biliyorum. Şimdi hat almaya çıktım. Hat alacağım ve şehri gezeceğim. Bu benim ilk günüm, ilk günün videosu. Büyük bir heyecan var içimde. Girişi bile böyle düzgün yapamadığımı düşünüyorum. Neler yapacağım hakkında hiçbir fikrim yok. Nereye gideceğim hakkında hiçbir fikrim yok. Sadece şu an bir tane hostelim var. Hostele gitmem lazım. Ondan önce sim kart almamız lazım. Sim kart istiyorum. Elimde Sri Lanka parası kaldı ama bunlar değiştirmiyor. Bunlar beş bin istiyor en az. Bende bin kusur var Sri Lanka parası, o yüzden kabul görmüyor. Abi öncelikle ilk göz şeyimle çok bir yabancılık çekmedim. Hello. Do you have change Sri Lankan monies? Yeah. I have one thousand something. Is it enough? No? Ah, okay. Abi hepsi aynı, beş bin istiyor, o yüzden çeviremiyoruz. Şimdi ben hat almak istiyorum ya. Ben hattı nereden alacağım? Şöyle bir lavuğun birine soralım bakayım. Benim metroya binmem lazım. Benim sim kart almam lazım. Evet, kaosun içine geldim ama burada çok gürültü var lan. Niye böyle? Sim kart alacak bir yer göremedim ben. Nereden sim kart alacağım ya? Şu dayı çok yetkili birine benziyor. Sorayım. Hello.
Washroom மேல இருக்கு sir, லெஃப்ட்ல மேல.
Hello, can I have a question? I want SIM card.
மா வரும்போது எடுத்துட்டு வரக்கு ஒரு cup வரும்போது எடுத்துட்டு வரேன்.
I don't know.
இல்லைன்னா
You don't know?
போயிட்டாங்க. நீங்க ஃபர்ஸ்ட் அதெல்லாம் முடிச்சுட்டு நான் ஐயா வீட்டில் வாட்ச் பண்றதுக்கு.
கிளாஸ் ஏன் வச்சுக்கல?
You don't know?
You go to outside.
Outside? Uh, I just ask you, you say no.
No, no, no.
Okay.
What you want your number?
Just SIM card. I want just SIM card.
No SIM card here.
Why? Ah, okay, you can say me no here.
Just wait, wait.
Uh-huh.
You go to outside. You, you, you go to outside taxi.
Okay. Okay.
Just signal. There only.
Okay. Evet, harika. Beni durduk yere geliyor. Neyse, ben bir sim kart alayım. Bende de hata var. Niye sürekli darlıyorsun ki dayıyı? Neyse. Şimdi geçeyim, şu karşısı A V M'ye benziyor. A V M'den hattımızı alalım. Hatsız çünkü çok sıkıntı ya. Ne diyorsun?
Taxi.
No, sim card, sim card. No, no, I, I'm here.
Yeah.
Yeah, okay, okay. I outside, oh, okay.
Outside. SIM card. Passport.
No, no, okay, okay. I can, I can do this. No problem.
Here wrong. Five kilometer go ready. SIM card.
Oh, okay, okay. I can. I'm, I want, I want use metro, no taxi.
No metro here, no.
Okay, okay. Tax, bus. I can use bus.
Here bus.
Yeah, okay. Thank you. Okay, free? Oh, okay. Huh? No, no, bus. Bus.
Where you want to go?
I don't know. City center.
Chennai city center.
City center, yeah. Ha, no taxi. I am poor, poor. No money. I want SIM card. SIM card.
Not inside. Possible. Outside only.
Outside, where outside?
Airport nearby one and a half kilometer.
Ah, okay, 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 okay.
Just SIM card any
I don't have money. I say you, I don't have money. I want bus, you know.
Bus you money.
Yeah, bus is less, you know. Taxi is expensive for me. I'm not rich man. Yeah. Yürü ya bak durduk yere gerildim ya. Oğlum metro var diyordu. Metro yok mu kardeşim burada? Metro no? Metro, metro, metro.
Yes, available.
Where is it?
Where are you going, bhaiya?
This city center.
City center.
Yeah.
Oh.
Ha. No. Bu ne taksi merakınız sizin ya? Ben anlamadım kardeşim. Şuradan bir geçeyim. No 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 no. Bir dakika dur, sakin oluyoruz abi. Hindistan'a geldik abi. Enerjimizi niye düşürüyoruz ya? Abi yaklaşık yirmi dört saattir uyumadım. Halsizlik var üzerimde ama yeni gelmenin etkisiyle atmak istiyorum o halsizliğimi. Şimdi metroyu bulmamız lazım. Şu dayıya soracağım. Hello, I want to go metro. Metro station, metro.
Metro station, yeah, yeah.
Here, I can walk here?
Yeah, you have a lift.
Ah, ah okay. Ama herkes bana bir şeyler diyor. Ben anlamadım. Yine kaos dolu bir gün. Ben şunu bulayım hemen. Adamların dediği yere geldim ama burada bir şey yok. Buradan geri yönlendirdiler beni. Metro, metro. Metro, metro. This. Ha? Abi hiçbir şey anlamadım. Gene bindim gidiyorum. Okey. Buradan nereye gidiyoruz ki? Ticket yazıyor. Şu abiye gideyim. I want to go to Sunlight. To Sunlight.
Forty rupees.
Ha?
Forty, four zero.
Four zero money.
Forty rupees.
Four, oh, okay, okay, okay. Paralarım çirkin.
Government station.
Which peron? Which side? Peron one. Okay. Platform one. Platform one dedi abim. one'a gidiyorum. Ucuzdan kırk. Merkeze doğru gidiyoruz. Bakayım. Bu ne oğlum? Çanta mı veriyoruz amına? Neyse burası platform one'dır herhalde. Benim anladığım bir. İnsanlar yalan atıyor burada abi. Benim anladığım kadarıyla. Çünkü hatırlarsanız bir tanesi metro yok demişti hatta o derece. Taksi binmen gerekiyor falan dedi. I want use metro, no taxi.
No metro here, no.
Okay. İki, sim kart. Sim kart olayı şu an en büyük sorunum. Sim kart istiyorum ve bana diyorlar ki buradan dışarı çıkman lazım. Burası şu an havalimanının içi. Havalimanının dışına çıkmam lazımmış. Onu halledeceğim. Metro geldi bu arada. Metroyu kaçırıyorum galiba şu an. Koşsam yetişir miyim? Yetişirim herhalde. Şuradan geç. Umarım doğru şey binmişizdir diye ümit ediyorum. Bakalım.
Metro falan çok iyi lan bu arada. Can I have a question? This is going to Two Sunlight. Two Sunlight? Hı? Okay, thank you. Tamam, doğru şey demişiz. Tamam tamam, boş yer buldum, oturuyorum. Ve gidiyoruz. Hadi bakalım. Ah. Havalimanı burasıydı. Havalimanı bayağı büyük bu arada. Ben Chennai'deyim. Şu an bir anda şok yaşadım bir. Niyeyse şimdi toparlayacağım durun. Niyeyse çok temiz, güzel geldi lan bana burası. Niye böyle? Belki şehir merkezi hiç böyle değildir yani. Şehir merkezinde patlar olaylar. Bir indim metrodan abi. Yukarı çıkıp internetsiz bir harita uygulaması var. Ben onu indirmiştim. Buranın şeyini, bölgenin internetsiz harita halini. Onu kullanıp hostele geçmek istiyorum. Hostelde internet bulup bir kendime gelmek, sim kart satın almak istiyorum. Evet. Aşırı halsizlik çöktü üzerime. Bir on dakika falan uyudum metroda ama yani yetmez. yirmi dört saate yakın bir süredir uyumuyorum. Uyumam lazım artık. Walking right diyor. Ah. Abi şimdi elimizdeki fişi okutacağız tekrardan. Alırken kullanmıştık ya, bir de şimdi çıkarken basıyoruz. Atmamamamız lazımmış. Sen bulana kadar ben basayım abi. Tamam. A dörtten çıkalım bakalım nereye gidiyor. Metro istasyonundan çıktım. Şu an sadece yürüyorum. Şurası mavi kısım metro. Direkt şu an Hindistan kaosunu hissettim abi. Ama o kadar fazla bir şey yok yani. Farklılığı çok Sri Lanka'yla. Sadece biraz daha fazla insan var. Çoğunluğu aynı. Bir de şey, ben uzun zamandır Sri Lanka'dayım ya. Birazcık medeniyete uzak kalmışım. Medeniyet görünce bir mutlu oldum. Metro metro falan yani. Bu tarz şeyleri görünce mutlu oldum lan. Harbiden. Sadece bakın, sadece üç dakika yürüdüm. Ve boğazım şu an aşırı kötü oldu. Öksürüyorum lan. <coughs> Aşırı toz var burada. Oo lan. Bana mı çaldı lan? Ben bu kadar toz beklemiyordum yani gerçekten. Şu an boğazım doldu ya. Su lazım bana. Oo. Sadece yürüyorum ama öyle bir kaos hakim ki yani buraya. Yanında bir ritüel gibi bir şey var. Yakmalı makmalı bir şey dönüyor. Solda aşırı yoğun bir trafik var ve burada halk gergin yani, sinirli. Tipinden anlayabiliyorum. Sri Lanka'da hiç böyle değil. Sri Lanka'da halk gerçekten gülüyordu yani kötü olmalarına rağmen ekonomileri. Burada bir gerginlik, burada bir büyük şehir şeyi var işte ya. Stresi var. Şu harbiden şu uygulama olmasa internetsiz geze gidebildiğim mahvolmuştum eminim yani. Şimdi burada birkaç tane telefoncu görüyorum. Telefonculara falan bakıyorum öyle etrafa. Şu gözlüğü bir çıkartayım ya. Abi gözüm, ağzım, burnum, boğazım her yerim toz oldu ya. Bu sokağa girmem lazım. Bir tekrardan bakayım sonra gireyim. Evet, girdim bile o sokağa ve buradan dümdüz gidiyoruz abi. Dümdüz hiç yapmadan.
Çocuklar bilye oynuyor. Nasıl bir mahallede olduğumu da bilmiyorum ya. Şimdi onun da bir şeyi var. Tedirginliği var üzerinde. Ona da dikkat etmem lazım çünkü. Nerede olduğumu bilmiyorum. Rahat rahat takılmamak lazım. Burada şöyle bir ufak detay. Tuktukların hepsi sarı. Evet, bayağı hepsi sarı yani. Taksi gibi yani. Gerçek taksi gibi bu yapmışlar hepsini. Burası böyle birazcık pazar yeri gibi bir hava aldım ben. Bazı yerleri pazar gibi, bazı yerleri tamirhane şöyle gördüğünüz gibi. Çok fazla terk edilmiş motor var ama sokakta. Onu çok görmüştüm. Büyük ihtimalle burası belki sanayi sitesi sokağı olabilir. İşte en düz yeri tutarsam böyle olur kardeşim. Şimdi şurada bir bakkal var. Bakkala girdim. İnternet istedim. İnternet lazım dedim. Çünkü bulamadım abi yeri. Aşırı kaos. Birine soruyorum, beni geri gönderiyor falan filan. Baktım şimdi girdiğim sokağa tekrar gidip ileri gitmem lazımmış. Bakayım gideyim göreceğim. Bu harbiden internetsizlik çok büyük sıkıntı. Hat çözmem lazım. Hat çözdüğüm an rahatlayacağım ya. Çünkü hatsız abi resmen hiçbir şey yapamıyorum. Şurada bir tane şişman var, gördünüz mü arkada? O yönlendirdi beni. Başka yere yönlendirdi. Dert değil anlasana. Burası mı ki? Buraya benziyor. Bakalım. Ya bu hostel diye geldim ama oda verdiler, tam anlamadım. Böyle bir yerim var, evet. Banyom da bu. Mükemmel. Harika bir gün başlangıcı. Şu çantamı mantamı bir koyayım da bir dinleneyim burada. Mutfağım mı var benim? Mutfağım var. Adam kendi odasını vermiş gibi hissetmeye başladım ben niyeyse ya. Neyse bir kendime geleyim. İki saat falan uyudum, kendime geldim abi. Şimdi çıktım odadan. Aşırı ölmüşüm ya resmen halsizlikten yani. Ne dediğimi de bilmiyorum videoda. Öyle bir kötü haldeydim ki. <clears throat> Sesim yine kötü. Abi hosteldeki adamlara yine sordum. Çıkarken sim kart nereden alabilirim falan filan diye. Yine antik kuntik geçiştiriyorlar beni. Ben anlamadım burada. Bu Chennai'ye özel mi yani? Burada insanlar böyle geçiştiriyor geçiştiriyor. Tam algılayamadım. Sinirimizi bozmuyoruz, sakin oluyoruz. Hindistan'dayız. Evet, Hindistan'dayız, sakin oluyoruz. Şimdi yemek de yemem lazım. Hat almam lazım. Bunları bir halledelim şimdilik. Önceliğim hat. Yemekten daha önce yani. Şöyle şuraya bir bakayım sağa sola. Bu da iyice sorayım ya. Hello. I want SIM card. SIM card.
SIM card.
Yeah.
Closing.
Huh?
Right hand side, close.
Huh?
Six o'clock.
Six o'clock. Is it open six? Ah, okay. Abla bir şeyler de ben anlamadım. Sim kart istiyorum sadece ya. Sim kart, sim kart, sim kart. Kaybolmak istemiyorum abi. Sim kartsız bir yerlere gitmek adamı mahveder kardeş, mahveder.
Ben bir garip Keloğlan. Ben nereden geldim? Ben burada, buradan gelmedim ben. Ben bir tek ileriden geldim. Harika bir temizlik. Arkada bir abiye daha sordum. Dedi ki bana düz git, ana yola çıkınca sağa dön dedi. Orada var dedi. Gidiyorum. Herkes bu tarafı gösteriyor. Bu gittiğim yönü gösteriyor. Burada bir yerde galiba bir, bir şey var yani. Alabileceğim. Oraya doğru gidiyorum. Benim normalde kaldığım sokak burası. Sağa sola sağa sola gittim ama şurada şöyle bir şey varmış. Bunu gördüm. Şimdi buraya gidiyorum. Ben var gibi hissetmeye başladım ama umarım vardır. Alayım hemen ya. Hello. Do you have SIM card? Huh?
Yes, ah, yes.
Ah, okay. Abi, abi bizim şimdi fotoğrafımızı çekiyor.
Close and open. Close and open your eyes.
Huh?
See the, see the camera.
Okay.
Close and open your eyes. Okay.
Open, close.
Ah, okay.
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 Fotoğrafımızı çektiler şimdi. Hat için başvuru yapıyoruz. Tam şu anda çıktım bu telefoncudan. Sim kartımı aldım. Buranın en hızlısına Airtel diyorlardı. Airtel aldım. Şimdi olay şu. Günlük bir buçuk gigabayt hakkım var. bir buçuk gigabayt bana yetmez dedim ben. Dedim abi dedim yetmez yani, ben deli gibi internet kullanıyorum. Bana harici bir elli gigabayt daha yaptı. Çok saçma sapan bir sistemleri var, anlamadım. Diyor ki ilk seferde diyor mecbur bunu yapmak zorundasın diyor. Gelecek aylarda diyor diğer pakete geçersin diyor. Total olarak ilk gün bir buçuk gigabaytım var. bir buçuk gigabayt bitince konuşamadım bile. E, diğer yaptığım elli gigabayttan yiyecekmiş falan filan bir şeyler de anlattı. Tamam neyse, şu an internetimiz ve şeyimiz var. Rahat rahat şimdi dolaşabiliriz. Evet dolaşabiliriz. Şimdi ya interneti aldığım an kendime geldim, böyle bir rahatlama geldi ya. Şimdi kahvaltı için bir şeyler yemek istiyorum. Hello. Coffee? Aa. Adam şoka girdi. Allah. Adam şoka girdi ama bir iki çekecektim kardeşim ya. Eğlenecektim. Ya benim canım makarna çekiyor. Makarna yemek istiyorum. Makarnayı nasıl yiyeceğimi bilmiyorum. Ama makarna çekiyor canım. Bir hemen bir Google Maps yapalım biz abi. Google Maps araştırması yapalım, bulalım. Abim burada bir şeyler pişiriyor. Şimdi ben dedim ki bugün birazcık normal bir şey yemeye çalışayım. Makarna yiyeyim. O yüzden Pizza Hut'a gidip Pizza Hut'tan makarna yiyeceğim. Gayet mantıklı bir hamle olduğunu düşünüyorum. Ya karnım aç ama yani normal bir şey yemek istemiyorum bugün burada. Birazcık bugün makarna çekti canım, makarna yiyeyim. bir nokta dört kilometre yirmi küsur dakikada gidilecek diyor. Oo kaos, trafiğe bak amına. Tamam şimdi yürüme faslı, yürüyelim birazcık. Yemeden yakalım bir yediklerimizi. Yemeden yakalım yediklerimizi. Cümlenin klasına bak. Şu an o ilk geldiğim halin şeyi birazcık kalktı. Bu Sri Lanka'da da ilk gün videosu vardı Colombo, belki izleyenler varsa bilir. Orada da böyle bir insan şey oluyor. Heyecanlanıyor falan, böyle bir, bir anda kalabalığa, kaosa girince garip geliyor ya.
Yine aynısından oldu. Kültür şoku gibi bir şey yaşadım. Ama şu an gayet iyi ve toparlandığımı düşünüyorum. Güzel. Alışabileceğimi düşünüyorum. Şöyle bir ufak kıyaslama yapayım hemencecik. Sri Lanka'dan aşırı aşırı farklı arkadaşlar. Yani yan yana ülkeler çok benziyor halk falan filan ama alakaları yok. Yani Sri Lanka gerçekten efsane bir yerde. Halkı olsun, doğası, çevresi olsun. Evet. Burada birazcık bir şeylik var ya. Gerginlik var yani. Normaldir canım. O kadar çok insan olsa bizde de yani. Tamam, bizde o kadar insan olmamasına rağmen gerginiz. Açık ben de biraz kafa yaptım. Ben bir gideyim bir şeyler yiyeyim. Yemeğimi yedim. Tam karşıda da bir tane şey gördüm. Ottoman diye bir şey yazıyor. Türk şeyine benziyor. Aa, harbiden fesmes var. Baklava gördüğüm gibi baklava alıp baklava yemek istiyorum abi. Evet, baklava istiyorum abi. Türk özlemi, Türk hasreti diyorum ve baklava yemek istiyorum. Oo, efsane. Evet, çok çok bir çeşit yok ama güzel. Biraz üç dilim alabiliyormuşuz. Şundan aldım. Bir tane bundan aldım. Bir tane de bundan aldım. otuz beş liraya yakın. üç dilim otuz beş lira falan verdim aynen. Decathlon'a gitmek istiyorum. Neyse, elimde bir tane baklava var. Baklavanın birini aldım. Diğerini paket yaptırdım. Diğer ikisini. Onları yiyeceğim. Ama Decathlon'u gördüm. Gideyim hemen. Çok iyi değil ama çok da güzel değil. Dur bir dakika. İkisi de aynı manaya geliyor. Çok iyi değil. Ortalama bir şeydi. Neyse Decathlon'a bakayım bir, birkaç tane şey. Sonra tekrardan hostele geçeriz ya. Yoruldum. Uyumam lazım artık. Decathlon'da da bir şey bulamadım. Şimdi elimde baklavamla gidiyorum kardeşim. Şöyle güzel bir... Ay sesime ne oldu lan? Güzel bir gün batımı. Ya ben su almak istiyorum ama suyu nereden alacağımı bilemiyorum. Buraya pek güvenemedim. Yani nereden alacağımı bilmiyorum. Ee, suyu nereden alacağımı bilemiyorum, evet. Burada bir Instagram'a karşı şey var. Büyük bir abi işiyor. Evet. Normal bir şey galiba. İşeyenlerle doldu yemin ederim etrafım. Sri Lanka ayrı, burası ayrı. Hostele gidelim. Ben şunu bırakayım. Bir kendime geleyim ya. Bugünün bir sonrası plan yapayım yarına. Neler yapacağım hakkında. Akşamüstü bir mer- merkeze gidesim var ama enerjim kalırsa. Enerjim kalırsa gitmek istiyorum. Bakmak istiyorum merkezde falan ne var ne yok. Millet ne yapıyor diye. Merkez neresi onu da bilmiyorum ki ya. Ben sadece öyle boş boş yürüyorum harbiden. Google'a da yazdım. Pizza yazdım. Pizza Hut yazdım. Buraya geldim. A V M çıktı. A V M'ye girdim. Baklava buldum. Evet. Bir de burada YouTuber'lık çok biliniyor yani. Herkes bana çok bakıyor ve gülüyor. Üzerine bir de herkes selam veriyor. Kameraya el sallıyor. Yani harbiden büyük bir bilinirlik var benim mesleğim burada. Elimde böcek var da. Öyle.
Ya mesela abi bir şeyler yaptı ama tam anlayamadım. Yere bakıyordum. Haydi gidelim. Şu kaosa doğru bir çıkışımızı yaptık. Alt geçidi kullanıyoruz burada. Burada şey yok. Ana yolda yaya geçidi yok. Trafiği durdurmuyorlar. Alt geçitten geçiyoruz. Hostele doğru gidiyorum. Şu elimdeki şeyi koyacağım. Sonra birazcık dinlenip dışarı çıkmak istiyorum tekrardan. Tabii enerjim kalırsa. Yani enerjim kalırsa. Yeminle çok garip. Kaosun kralını yaşıyoruz şu an.